seksen ile doksanın toplamı yüz yetmiş yapar. yüz yetmişin yarısı da seksen beş yapar. Yani sorunun cevabı seksen beştir. Niye böyle oldu? Bir dörtgende arka arkaya gelen iki tane açının, açıortayının kesişip oluşturduğu bu açı, bu açı diğer boşta kalan şu iki tane açının toplamının yarısıdır. Bu bir kural. İstersen cebe at, istersen çöpe at. Ben kullanmıyorum. Ben şu yolu kullanıyorum, sana da göstereyim. A A yazayım, B B yazayım. Dörtgenin iç açı toplamını üç yüz altmış dereceye götüreyim. Elimde iki adet A, B var. Bir de seksen doksan daha yüz yetmiş var. Eşittir dörtgen iç açı toplamı üç yüz altmış derecedir. Kaç kaldı geriye? yüz doksan kaldı. İki tane A ve B'nin toplamı yüz doksan çıkarsa her iki tarafı ikiye bölersem A artı B doksan beş çıkar. Bunu burada tuttum bilgi olarak. Şimdi üçgenin iç açılarını yüz seksene götürüyorum. A artı B artı X eşittir. Üçgen iç açıları yüz seksen. Dolayısıyla A artı B doksan beş olduğuna göre karşıya eksi olarak giderse X seksen beş olarak yine gelmiş olur. Dörtgenin iç açı toplamı üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu açıların toplamı üç yüz altmışa gitmelidir. yüz var, doksan var, yüz doksan, eksi on var, yüz seksen. Dolayısıyla yüz seksen artı x bundan, x bundan bilinmeyenleri de topladım. Eşittir üç yüz altmış dedim. yüz seksen karşıya eksi olarak geldi. yüz seksen eşittir iki x oldu. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir doksan derece geldi. Esasında yüzden altmışı çıkarsam kırk kalır. ikiye bölsem yirmi yapar. Cevap Edirne gelmiş olur. Peki neden böyle oldu? Çünkü bir dörtgende karşılıklı iki tane açıortay kesiştiğinde oluşan buradaki dar açının ölçüsü boşta bulunan iki açının farkının yarısından geliyor. Kuralımız bu. Ha bana deseniz ki hocam bu kural nasıl bir şey, çizer misiniz? Yani şu şekilde bir tane açıortay düşün. Bu şekilde bir tane açıortay düşün. Burası x olsun. Kuralımız diyor ki A ile B'nin farkının yarısı eşittir x'tir diyor. Ben kullanmıyorum. Formüle karşı olduğumu biliyorsun. Ha onun yerine ne yapabilirim? A, A yazar, B, B yazar. Devam ederim şu şekilde. At bunu çöpe. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. yüz var, altmış var. yüz altmış artı elimde iki B var, iki tane A var. iki tane de A ve B'nin toplamı dörtgen iç açılar olan üç yüz altmışa gider. yüz altmış karşıya eksi olarak giderse iki yüz kalır. Dolayısıyla iki tane A ve B iki yüz gelmiştir. Bir tane A ve B'nin yüz olduğunu söyleyebilirim. Buradan sonra nereye giderim? Şu dörtgenin iç açılar toplamından devam edip son açıyı, kalan açıyı bulabilirim aslında. Çünkü bu ikisi yüz yapıyorsa yüz de burada var, iki yüz. iki yüzü üç yüz altmışa tamamlamak için yüz altmış kalır. E şuraya da yirmi derece x'in olduğu yere kalmış olur. Ama istersen bumerang kuralı var, oradan da yapabilirsin. Bumerang içerideki bir, iki, üç tane açıyı topladığında dışarıya yazabildiğin bir kuraldı. Yani A artı B yüz iken altmış daha varsa, varsa yüz altmış olur burası. Bu şekilde de söylenir. Soru bu kadar. Şimdi bu bir tesadüf mü? Bu bir tesadüf mü? dört kök üç, dört kök üç. E, on iki, on iki. Bunları eşit vermiş tam olarak. Şimdi ben şöyle bir çeksem. Şuradan şöyle bir gelsem.
dört kök üçe dört kök üç ikizkenar üçgen kurarım. yüz yirmi derecelik bir de açısı var. E yüz yirmiden kalanlar otuz derece olduğunda otuz otuz yüz yirmi üçgeninin özelliği A A A kök üç değil miydi? O halde dört kök üç dört kök üç kök üç katından burası on iki. dört kök üçün kök üç katını aldı hoca. Kök üç kök üç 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 kere dört on iki dedi. O zaman on iki on iki on ikiyi gören öğrenci buraya altmış derece yazmıştır. Şurası da altmış derece. Aha burası da altmış derece. B açısından C açısını çık demiş. B doksan geldi. C de altmış gelmiş. doksandan altmışı da ben çıkayım o zaman otuz derecelik açı cevap oldu diyeyim. B'den D'ye çeksem ikizkenar üçgen bulurum. Evet. Ne oldu? Çok güzel bir zort olmuş olduk. Güzel bir zort olduk. Yani burada niye çıkmaz? Çünkü bunu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun. Halbuki şöyle çekseydin. Bak bir kere şunu kesinlikle aklına yaz. Geometride bir altmış derecenin kolları eşitse eşkenar üçgen senden saklanıyor demektir. Saklanıyor, saklanıyor. altmışın kolları eşitse. E kalan açılar yüz yirmi kalır geriye yüz seksenden. Buralara da altmış altmış gelir. üç açısı da altmış çıkan üçgenin eşkenar olduğunu göster. Bu kenarı göster ama. Hocam eşkenar bulmuştum. E, buldun ama bunu göstermediğin zaman bununla ikisinin eşitliğini göremezsin. Göster ki göresin, değil mi? yetmiş derecede buraya gelmiş oldu. Çünkü ikizkenar çıktı, yetmiş yetmiş oldular. altmış yetmiş cevap yüz otuz derece gelmiş oldu. Yani x o bulduğun iki tane açının toplamı kadardı. Soru bu kadar. Hocam bu sorunun bir kuralı var diyorlar. Böyle birleştiriyorlar. İçeriden açıortayla dışarıdan açıortayın arasında bulunan açının iki katı, iki katı buraya geliyormuş. Bu da yüz seksene tamamlıyormuş. İki iç açının toplamı bir dış açı yetmiş seksen daha yüz elli cevap veriliyormuş. Soru böyle çözülüyormuş. Diyor olabilirsin. Ben formülü çok tercih etmiyorum. Sık kullandığım bir formülse olur. Ama çok böyle binde bir kullandığım bir formül bence gereksiz olur. Şuraya, şuraya A desem A desem. İki tane iç açının toplamı bir tane dış açı olur. Buraya ben A artı otuz beş yazabilirim. Bak bak bu hamlem çok önemliydi bir kere. Bunu kaçırma. Sen burada A A, burada da B B dediysen denkleme gidersin. İş uzar. Yani bir tane bilinmeyeni yazınca ikinciye koşarak gitme. Oraya da yazmak isteme e, hevesini anlıyorum ben de. Hani bazen böyle düşünmediğim zaman ikinci bilinmeyene giriyorum ama gerekli olmadığı zamanlar var. Bak mesela buraya A demiştim. Burada A artı otuz beş dedim, ne güzel oldu. B bilinmeyeni işin içine girmemiş oldu. E bu da aynısı, bu da A artı otuz beştir. Şimdi şurası yüz seksen derece olacak değil mi? Tamam, otuz beş otuz beş kaç yapar? yetmiş. yetmişi yüz seksene kim tamamlayabilir? yüz on. Ama eksi A yazman lazım. İki tane artı A var. Eksi iki tane daha yazman lazım. Şu an toplarsan yüz sekseni bulabiliyorsun. Çünkü A'lar birbirini götürüyor. Soruyu buradan çözdüm mü? Çözdüm evet.
Bu dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış dereceye gider. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. üç yüz altmış dereceye bunları tamamlayalım. Evet, Voltran'ı oluşturduk ortada. Burada yüz var, burada yüz on var. Ne yaptı sana? iki yüz on yaptı. iki a eksi iki artı iki a götürdü. Bir tane de x kaldı. Eşittir üç yüz altmış. iki yüz on karşıya eksi olarak geldi. yüz elliyi tertemiz bulduk yani. Ne formüle gerek var, ne yukarıya üçgene çıkmaya. Bu kadar. E hocam ben bu özelliği biliyorum. Karşılıklı kareler toplamı eşitti. X artı bir karesi artı sekiz kare eşittir x artı iki kare artı altı kare. Yani yine buradaki karşılıklı karelerin toplamının eşitliği var. Soru bu kadar. Bu işlemi yapıp soruyu çözecekmişiz. Çözeriz de. Yapayım soruyu çözeyim. Ondan sonra bu formülün neden var olduğunu bir konuşalım. Şimdi burası açarsan x kare artı iki x artı birdir. Bak şimdi bunun karesini ve bunun karesini aldın. X'in karesi ve birin karesi duruyor. Doğru mu? Doğru. Ama çarpmanın iki katını unutma. Bunları çarp x, iki katını al iki x, bunu da unutma. Artı sekizin karesi altmış dört. Şimdi karşıya açıyorum. X kare var. ikinin karesi dört de var ama arada arada iki ile x'in çarpımının iki katından dört x de var. Unutma otuz altı. X kareler gitti, işler kolaylaştı. altmış dört bir daha altmış beş. iki x artı altmış beş burada var. dört otuz altı kırk. Burada da kırk var. iki x bana gelsin. kırk karşıya gitsin. X on iki buçuk cevap versin. Peki hocam formül var. Niye var? Açıklayacağım dediniz. Açıklayın. Şuna A, B, C, D dersen, bu Pisagor'u yazarsan A kare artı B kare eşittir x artı birin karesi olur. Buradan Pisagor yazarsan C kare artı D kare eşittir sekizin karesi altmış dört gelir. Gel böl burayı. Ne yapıyorum şu anda? Formülün ispatını yapıyorum sana. Burada da e, diğer Pisagor'u kullanalım seninle. A kare D kare eşittir altının karesi otuz altı gelir. E buradan ne gelir? B kare C kare x artı ikinin karesi gelir. İspatladık mı? İspatladık. Nasıl ispatladık hocam? Ne gördüğünüzde ben görmüyorum diyorsan A kare B kare C kare D kare taraf tarafa toplarsan burada birer tane A B C D gelecek. Birer tane A B C D geldi. Karşısında x artı bir kare ile altmış dört geldi. E bunları da taraf tarafa toplasan yine aynı şeyler. Birer tane A B C D de burada geliyor. Gördüğün gibi bunlar birbirinin aynısı elbette. Aynı renkle boyayalım. Karşı taraflarında birbirine eşit olması lazım. Yani buradan gelen otuz altı artı x artı iki kare sayıları aynı sayılardır. Bunların birbirlerine eşitlenmesi lazım. Bu ispat e, burada güzel olmadı. Şöyle bir sıkıştıralım. Nereye alalım? A burada bir yerde dursun.
Yani ne gerek var ki? Orada da durabilirmiş. <laughs> Neyse, soru bu kadar. İspatı da yaptım, soruyu da çözdüm zaten. Geçebiliriz. Bursa'dan Denizli'ye çeksek tam ortada, tam ortada. Demek ki görmüş olduğumuz A B D üçgeninin orta tabanı x artı üçmüş. Yani bu k iken burası iki k. X artı üçün iki katını al, iki tane x artı üç diye buraya yaz. Şimdi şu üçgene bak. Bu üçgenin de tam ortası burası, tam ortası burası. Sen bir orta tabansın. Bunun iki katı buraya gelecek. iki x eksi ikinin iki katını alsın öğrenci. Eşittir orta tabandan iki x artı üçe eşitlesin öğrenci. iki x artı üç. Dağıtsın ikiyi üstüne. dört x eksi dört eşittir iki x artı üç. iki x bu tarafa. dört o tarafa. X eşittir üç buçuk. Ne lazım? E F. E F neresi? X artı üç. Yani buçuklu şık olmadığına göre işlem hatası yaptığım kesinleşti. Değil mi? Nerede yaptım işlem hatamı? Şurada yedi, burada iki, burada da hata var, burada da hata var. iki x eksi ikinin iki katını aldım. Buraya yazacaktım. X artı üçten iki tane var. Orta taban k, iki k. Tamam. iki x eksi iki, iki katı. Ha, bunu dağıtacaktık içeriye. iki x artı altı şöyle. Bunu bu tarafa al. iki x kalsın. On tarafa al. on olsun. X eşittir beş yapar. X beş yaparsa burayı istiyordu. beş, üç daha. Sorunun cevabının sekiz yapması gerekir. K L M orta noktalar. Tamam. Orta noktalar varsa orta taban vardır. Bu görmüş olduğun üçgenin tam ortası burası bir, tam ortası burası iki. Sen bir orta tabansın. Bunun iki katı buraya geçer. Sana B D uzunluğu on iki diyorsa bu on ikinin, on ikinin burası olduğunu biliyorsun. Yarısı burası altı yapar. Bu görmüş olduğun üçgen de orta taban içeriyor. Bunun orta tabanı da burası. Çünkü hem buradan ortalamışsın hem buradan ortalamışsın. Buna on altı dediyse sen buna sekiz diyeceksin. E hocam altı, sekiz, on dedim. İşaretledim. Doğru çıktı. Acaba doğru yaptım mı? doksan derece burada var mı? Bakalım var mıymış? Çizilen orta tabanlar esas tabanlara paraleldir her zaman. Yani bu doksan derece U kuralından ya da Z kuralından bir şekilde yukarı çıkar. E, çizilen orta tabanlar birbirine paralel olduğu için bu doksan derece buraya da geçer. Bir U kuralı da burada gösteriyorum sana. Bu doksan buraya da gelir. Hakikaten de doksanımız var. altı, sekiz, on. Yani şu köşegenlerin arasındaki açı karşıya her zaman bu şekilde geçebilir. Karşısına geçebilir. Bir sıkıntı yok burada. O yüzden altı, sekiz, on doğru oldu. E şimdi orta noktalar olduğunu söylemiş. Ben burada tam ortada duruyorum. Burada da tam ortada duruyorum. Ve son olarak burada. E hocam şöyle bir çeksem. Çekersen çok güzel olur. Niye? Çünkü tam ortada ya. Bu da tam ortada ya. Yani şurada görmüş olduğun güzel olmadı bir kez daha. Burada görmüş olduğun üçgenin orta tabanı var. Bak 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 şurası orta taban. Bu bunun tam ortası. Bu bunun tam ortası. sekiz eksi x'in iki katını alıp buraya yazabilirsin. Bu, bu kimmiş? sekiz eksi x'in iki katıymış.
O zaman sekiz eksi x'in iki katını aldığında köşegenin bir tanesini söylemişizdir seninle. Bu bir köşegenmiş. Bu bir köşegenmiş. Şimdi diğer köşegen için de aynı şeyi yapalım. Bu sefer şöyle bir üçgen kurgulayalım seninle. Denizli'den Bursa'ya çekelim. Bak tam ortası bir. Tam ortası iki. X artı ikinin iki katını da buraya yazmış olalım. X artı ikinin iki katını öteki köşegene yazdım. Bunları neyi kullanarak yaptım? Orta taban kullanarak yaptım. O zaman bunlar birbirlerinin topladığım zaman, topladığım zaman götürürler mi acaba? Bu da iki parantezinde, bu da iki parantezinde. ikiyi açayım, hepsini içine doldurayım gitsin. sekiz eksi x bundan gelir, x artı iki bundan gelir. E adamlar ayarlamışlar zaten. sekiz iki daha on yapar, çarpı iki, sorunun cevabı da yirmi gelmiş olur. Ha sen en baştan bir şey yapmadan sekiz eksi x ile x artı ikiyi toplasaydın on yapardı. iki ile de çarpsaydın yirmi yapardı. Yani bu şekilde de düşünebilirdin. Ama nereden bileceksin ki böyle bir orta taban gelecek de bunun iki katı buraya geçecek. Yani birazcık ezbere kaçmış olurduk. Biz şu anda işin mantığını öğrendik. A K uzunluğu bir K kadarsa K B uzunluğu iki K kadarmış. Aha da burada yazmış. K iki K. A L uzunluğu A kadarsa L D uzunluğu iki A kadarmış. Şöyle çeksem. Temel benzerliğe göre bunlara paralel desem. Nereden diyorum? A iki A iki katı bir, iki. bir, iki. Bu da birbirinin iki katı. O halde bir bölü üç benzerlik oranı var. Şuradaki Malatya olsun burası mesela. dördün Malatya'ya oranı hangi üçgende? Bu üçgende. dört bölü Malatya paralellerin oranı eşittir. A bölü üç A diye benzerlik yazabilirim. Pat, küt, içler dışlar. Malatya'm on iki geldi. Şimdi burada B R eşit R C. Şöyle, şöyle. D P eşit P C böyle, böyle. He, çok güzel. Bu üçgenin tam ortası, tam ortası. Bu bir orta taban. X, iki x. Yani şuraya iki x diyebileceksin orta tabandan. X'e iki x. Niye? Bu orta taban oluşturduğu için. O halde on iki dediğim iki x'e eşitse bana da x lazımsa x benim için altı olmuştur. Soru bitmiştir. A D'ye bir K desem üç katıyla A B üç K olacakmış. K buraya, üç K buraya. Bunun karşılıklı kareler toplamı, bak köşegenler dik kesişiyor. Dik kesiştiğinde köşegenler karşılıklı kareler toplamı eşittir. Yani K kare artı kırk beş kare eşittir. Karşılıklı kareler kenarlar için otuz beş kare artı üç K kare. Dikkatli ol üç K kare alırken. Çünkü bunun karesini alırken hem üçün hem K'nin karesini alacaksın. Yani dokuz K kare yazmalısın. otuz beşin karesini alacak mıyız hocam? Korkma, almayacağız. Bu K kareyi bir tarafa kendi yanımıza isteyeceğiz. Bu otuz beş kareyi bu tarafa göndereceğiz. kırk beş kare, otuz beş kare. iki kare farkı çıktı, gördün mü? Gel bunu bu tarafa alalım. Bu hoşuma gitmedi. Böyle değil. Buraya alalım.
Bu a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b var ya. Bunu kullanalım seninle. kırk beş eksi otuz beş yani çıkarırsak ve toplarsak. Çıkarsam on, toplarsam seksen, o da eşittir. dokuz k kare eksi bir k kareden sekiz k kare k kare k on yapar. on kere on yüz yapar. K kare yüz yaparsa K on yapar arkadaşlar. K on ise şuraya yazarız. üç kere on otuzu buraya yazarız. Çevre istiyormuş. Onu bunu şunu bunu toplarız. O zaman otuz beş artı kırk beş artı on artı otuz deriz. Bunun çevresini, hani etrafını gergin bir tel ile çevireceğim diyor ya. Tamam. O zaman şu ikisi seksen yapar. Bu ikisi kırk yapar. seksen, kırk, yüz yirmi. Sorunun cevabının C olması gerekir. Soru bu kadar.